Hepinize merhabalar canlarım. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Size kırtasiye alışverişimi gösteriyorum. Artık ortaokul olduk. 5. sınıf. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben ne aldıklarımı size göstereceğim. Kuzenlerim çok istemiş, takipçilerim, hayranlarım çok istemiş. Ve bugün o gün. Şimdi siz beni burada bekleyin. Kırtasiye kutumu getireyim. Yarısını aldım çünkü. Yani çantama falan koydum çünkü. İnşallah hepinizin dersleri çok iyidir canlar. Şimdi götürüyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar, öncelikle kalemliklerden başlıyoruz. Kalemliğim böyle sade ve bir pembiş rengi. Ve içinde ne aldım? Şöyle bir mor kalem. Tahta kalemi. Bunun kırmızısı mavisi de var bende. Bunlar bende vardı. Bu sefer bu kalemliği aldım. Şimdi geliyor. Hazır mısınız? Geldi bu kutum. Şimdi gelelim. Şöyle bir kap var. Bu kap arkadaşlar genellikle sulu boya kabı. Sulu boya. İçine su koyup akmıyor arkadaşlar. Bence çok iyi kullanışlı. Şöyle şöyle yapınca hiç akmıyor. Taktım. Bir adet 4 setli sarı, yeşil, turuncu, pembe silgili kurşun kalem. Faber-Castell'in kalemi. Ve bir olarak piritim var. Pirit. Çok bir şey almadım. Vardı zaten. Uçlu kalem setim. Etiketler arkadaşlar. Bir adet pastel boya arkadaşlar. Şöyle renkli var. Siyah, kahverengi, yeşil, yeşil, mavi, mor. Bu ne lacivert tonları sanırım ki. Mor, pembe, kırmızı, ne bileyim, turuncu, ten rengi, sarı. Bir adet Faber-Castell verdi. Ve son olarak bu arkadaşlar. Ben bunun siyahını aldım. Yazıyor arkadaşlar hepsi de şöyle tahta kalemler. Bir de 07 uçlar aldım. Yedek. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Faber-Castell'in bir adet silgisi. Mavi silgisi şöyle.
Daha da bir şey almadım arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bunları hemen yerine koyuyorum. Aldım da onları da göstereceğim şimdi. Şimdi de arkadaşlar size defterlerimi göstereceğim. Çok heyecanlıyım, bakmayın kusura. Şimdi gelelim arkadaşlar sıra defterlerde. Alkış. Bu arada ben de size kırtasiye alışverişimi gönderirken size şuradan bir like atıp bir yorum yazıp bir de bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum canlar. Hadi geçelim. Boom. Biraz bekleteceğim. Üzgünüm arkadaşlar, biraz bekleteceğim. Gerçekten çok üzgünüm. Geldim. Canlar. Arkadaşlar ben hocamın istediğine göre aldım. Şimdi bu benim sosyal defterim. Bakayım. Evet, sosyal defter. Daha hiçbir şey yazmadık arkadaşlar. Bu hafta bize tatil, tanışma günleri hocalarımızla. Öbür haftaya başlıyoruz. Şöyle bir turuncu defter, sosyal defterim. Şöyle. Burada ismim yazıyor. Burada Türkçe defterim. Şöyle çizgili bir defter. Buraya ne olmuş be? Türkçe defterim arkadaşlar. Etiket yapıştırdım, kaybolur mu? Bir adet resim defterim yeni. Bu her zaman var. Şöyle bugün çizdik mesela. Ben yine çok kötü çizdim. Ve bir olarak not defteri 5F sınıfım. Şöyle bir not defteri. Çizgilisiz aldım, kareli aldım çünkü. Ve bir adet de fen bu. Fen kitabı ve şaka mıdır yeni görüyorum. İkisi de aynı. Bir de fen hocamız bizden kareli istedi ve bu da kareli. Bu sadece büyüğü, bu da küçüğü arkadaşlar. Şansa. Bu benim İngilizce kitabım, defterim. Bir de bunların kitapları da var arkadaşlar. Biz bir şeyler yazdık bu sefer İngilizce birinci üniteden. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ve son olarak değil, üzgünüm. Bir adet şöyle göstereyim. Cırt cırtlı matematik defterim 80 sayfalık. Şöyle sayfaları böyle. Daha da yazmadık arkadaşlar. Üzgünüm yani, hoca yazdırmıyor ya. Bu ne?
Din kültürü. Şu olarak din kültürüm arkadaşlar. Böyle yeşil. Benim efendimizden sevdiğim bir çizgili. Şöyle. Arkadaşlar, kısa bir alışverişti. Çünkü benim yarısı vardı zaten. Gördüğünüz gibi bu kutuda vardı bayağı. Bayağı şey vardı. Bayağı bayağı bayağı. Gerçekten bayağı vardı da size göstermediğim şurada bir şey var. Özür dilerim, bunu göstermemişim. Son olarak fırça arkadaşlar. Benim sulu boyam vardı da fırçam yoktu. Bir adet de fırça. Sulu boyaların fırçası var. Ben onu şuradaki uçlarını çıkardım. Bu sefer şöyle bir ince fırça aldım bakın. Bir adet de bu. Bunların toplamı 900. Sizce ben uygun alışveriş mi yapmışım? Bunu yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, videomuzun bir sonuna daha geldik. Size öpüyorum. <laughs> Sizleri buradan kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı sakın unutmayın canlarım. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Ve derslerinizde başarılı olun. Ders çalışın. Kitap asla okumayın. Şaka şaka, kitap okuyun. İnşallah dersleriniz güzel gelir, takdir alırsınız ve 5 alırsınız. İnşallah. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay. Bye.